Hepinize merhaba dostlar. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz. Forest Ranger Simulator bölüm iki, umarım beğendiniz. İlk bölümü paylaştım. Bugün itibariyle artık zaman da buldum. Birazcık başına oturdum. Birazcık da para kasmak için çöp topladım. <laughs> Kağıt çöpleri topladım sağda solda mavilerde deneyeyim diye. Yani amelelik işlerini seviyoruz gerçekten herhalde. Böyle uğraşmak hoşuma gidiyor. Ee, şimdi o plastik çöpü... Heh. Nasıl ya? Ay pardon, burası değil ki. Şunu atacaktım ben sizinle beraber. Tamam. Aldım bir tane. Ufak kaçırdık. Şöyle sağ klik basılı tutuyorum. Bütün kağıt çöpleri atıyorum. Gördüğünüz gibi solda yaklaşık on beş kilo kağıt çöp var. Onun dışında bir de haritanın belirli noktalarında gezdikçe göreceğiniz böyle zaten dolu çöp poşetler olacak. Onlar da bonus niyetine geçiyor. yirmi kiloluk her biri. Onu da artık satınca herhalde ne çıkar ne kazanılır ne edilir onu bilemiyorum da. Kağıtta cidden para yokmuş ya. Elektronik eşyaları iyiydi be. Ama şu işi keşke toplu trink diye satabilsek. Buradan da böyle vakit kazanmaya çalışmasalarmış iyi olurmuş ama sağlık olsun. elli dolar verdikten sonra herhalde elli dolar bile kazanamayacağım gibi geliyor şu anda. Ondan sonra soldaki, sol üstteki görevlerden devam edeceğiz. Şu anda zaten artık balları bir topla diyor. O balın üzerine gideceğiz. Belki yenilerini koyacağız. Ağaç falan ayarlayıp. Heh. Aa, bunu basılı tutuyormuşuz. Bu da kağıt çöpmüş zaten. Bakalım yirmi kilo yaklaşık otuz sekiz dolarım vardı. Yani küsuratını anlarım şimdi. Çöplerin tamamını sattım. otuz sekiz dolarım vardı. Artık elli sekiz de olmadı. Aşağı yukarı kağıdın kilosu bir kilo bir dolar civarında diyebilirsiniz. Böyle bir hesap kitap yapabilirsiniz. Bu arada şurada bir tane odundan böyle bir dolap gibi bir şey vardı. Dandik bir şey. Onu buraya koydum ve açık arttırmada üç küsür dolara satıldı. Açık arttırmada fiyat falan belirleyemiyorsunuz. Yaptığınız ürün artık ortalama random bir şekilde satılıyor. Onun da haberini vermiş olayım. Ben de denemek için merak ettim nasıl oluyor acaba diye sistemi test ediyordum. O şekilde oluyormuş. Yine ürünler geldiğinde yine test ediyor oluruz. Bu yemek ne çabuk bitiyor ya. Ee, ürün nerede? Ha. Tamam, şunu da doldurayım. Daha geçen koydum. Akşam geç saatlerinde koydum. Hemencik ne ara bitirdiler ya. Bol bol mu koymam gerekiyor? Şu anda bak ufacık gözüküyor o sağ barda. Ama haritada bir tane var. Ondan dolayıdır diye düşündüm ben. Daha fazla noktalar olduğunda daha da artar sayılar da. Anlarız. Şu arı balını bir toplayayım. Baldan da satalım. Bir kar yapalım. Bütün çöp konteynerlerini koymaya çalışıyorum. Çünkü boş vaktimde sizinle beraber olmasa da boş vaktimde gidip haritadaki bütün çöp alanlar var gördüğünüz gibi. Tabi araç aldıktan sonra çok daha kolay ve keyifli olacaktır da. Yetişemezsem de yine boş vakitlerinde bazen bir şeylerle uğraşırken sağda solda bir şeyler dinlerken ederken hoşuma da gidiyor böyle yani. Çıtır çerezlik oyun atmalık. O zamanlar oynuyorum. O şekilde değerlendiririm yani çöpün çoğunu temizlerim diye düşünüyorum. Çünkü asıl olay çöp değil burada.
Ha, bal direkt böyle aldım. Balını bu şekilde alıyormuşuz. İtem olarak geliyor. Bir yarım kavanoz bal geldi. Diğerini de alalım. Burada bir tane daha var haritada gözüken. Eğer kar varsa araya yatırım yaparım ben. Sakin olun ya. Aa, ben sizdenim. Oy, para buradaymış. Para burada, her şey burada. <laughs> Sizde ne var? Burada nereden baksan elli dolar yatıyor arkadaşlar. Minimum. Yani en iyi ihtimalle elli dolar. Sağlam, bu elektronikler çok para ediyor çünkü. Oo, burada bayağı tam var. Dur. Şöyle yapıyoruz. Bunu böyle alıyoruz. E diyoruz ve dropluyoruz. Bir daha E diyoruz. E diyoruz ve mouse sol klikle aşağı atıyoruz. Burası satış alanı, gördüğünüz gibi for sale diyor. Şimdi gidip auksiyondan açık arttırmadan satacağız. Sell diyorsunuz. Zaten gördüğünüz gibi ikisini de görüyor o bölgede. Satmak istiyor musun diye evet diyorsunuz. Bitti. Yani burada bir fiyat belirleme vesairesi yok ne yazık ki. Burada yine bir mailimiz varmış. Diğer maili okumuş olma ihtimalim yoksa aynı mailden iki tane mi atmışlar ya? Tam detayını da okumak istemem açıkçası. Tamam. New Entry Forest Ranger Notebook. Tamam. Muhtemelen yavaştan şeyi öğretecek bize. Craft sistemini öğretecek gibi geliyor. Şu anlık yeni bir görev gelmedi ama bakalım. Satıldıktan sonra mı gelir bilmiyorum belki de. Bir de şuralarını acaba tamir edeceğiz mi? Bak mesela lavabomuz yok. Heh, first mushroom picking. Sonunda mushroomları da toplayacağız. yedi nokta dört dolara gitti tanesi. İyi. Mushroom'da da yani şeyde de mantarda da çok bir espri yok. İşte rahatla giz mantar, git mantar topla falan diyor. Bak bu sekiz nokta üçe gitti. Yani fena değil. yetmiş iki dolarım oldu. Mantar toplamak için ekstra bir şey gerek var mı? Direkt mantar aldığım gibi kendisi toplayacak mı? Bir bakalım. Bir tane dolusu sepette bir mantar topla diyor. Sonrasında açık arttırmayla onu da satıyoruz. Tamam, bu şekilde oluyormuş. Oo, experience puanı bayağı fazla. Ee, ha, sağda sepet ayrıca çıktı. Okey. Lan bilseydim bu kadar olduğunu ya. elli kere geçtim bu mantarlar var ya. elli sepet toplamıştım ben ama işte sepeti kenara koyamıyorsun yani. Muhtemelen çöpte olduğu gibi. Şu araba işte çabucak para kazanmamız lazım bizim. Tamir işi de geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi genelde doğal e, ortamda, yaşam ortamlarında hayvanlar sağda solda saldırabiliyorlar diyor. Özellikle de arı kovanlarına, işte arıların evlerine saldırabiliyor ayılar dedi. Onları tamir etmek için bir çekici ihtiyacın olacak dedi. Çekici de online mağazadan, yine store'dan satın alabilirsin dedi. Dur be, ha biz aldık diye hemen verdi tabi. Bizde bakayım var mı?
Çekici almıştım ben sana. Ha, burada aynen var. Sepet yalnız envanterde burada duruyormuş ha. Güzel. Öyleyse ben bütün mantarları toplarım. Ben mantar toplamayı severim. Küçükken bilmiyorum kaçınız mantarı falan gitti. Biliyorum. Tamam kardeşim, tamam. Of of, bitmiyor. Üstüme yağmurla atıyor ya görevleri. Yağmur gibi. Bundan sonra cam toplayacağız arkadaşlar. Şimdi bunları alalım. Oy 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 mantar. Mantarlardan da umarım bal kadar kar olmaz. Mantar da muhtemelen üç dört dolardan falan gidecektir. Bunları da satalım, anlarız birazdan. Ben de şu camın rengini anlamaya çalışayım. Seviye atlamamıza çok az kaldı bu arada. Aa, paper değil, mixed değil, elektronik değil. Glass, yeşil olan renkler glass oluyorlarmış. Haberiniz olsun. Şimdi yeşil içinde tabii bütün çöplere gidip yeşile gideceğiz. Ne? yirmi beş dolar mı? Oğlum mantarın baldan daha pahalı olduğu herhalde bir tek burada gözüküyor. Yok böyle bir şey. Hiç beklemiyordum. Büyük sürpriz. Tamam, bundan sonra mantarcıyız arkadaşlar. Ben dört sepeti şu an sırf görev için topladım. on sepeti topladığımda zaten araba alıyorum. Bu on dokuzdan gitti. Herhalde küçüktü aralarda mantarlar. Ondan dolayı. Oha, on beşe de gitmesin ama ha. Ayıp ediyorsun. <laughs> Cam olduğu için ağır bir malzeme. O yüzden muhtemelen çabucak üç kiloyu doldururuz diye düşünüyorum ki bir buçuk kilosu dolmuş bile. Biliyorum karanlıkta yapıyorum görevi. Umarım çok rahatsız olmuyorsunuzdur. Çünkü vakit kaybetmek istemiyorum. Güzel güzel ilerleyelim istiyorum. Tabii çok karardı artık bayağı çekilmeyecek hale gelirse o zaman tabii gündüzü bekleriz. Çok büyük paralar yokmuş bunda da ama görev tamamladık ve yirmi doları da cebimize koyduk. Asıl önemli olan buydu. Şu an hava birazcık düzeldi, aydınlanıyor. Artık gidip şey topladım, mantar topladım ben de yakında olan yerlerde. Şimdi bunların hepsini bir satalım. Buradan da ekstra bir kar gelsin. Gördüğünüz gibi işsiz gibi gittim topladım. Arabam parası çıkıyor en azından. iki, dört, altı tane var burada. Mail gelmiş. Mailler de gelmeye devam ediyor. Burada tabii yine mantar rozetlerimiz alınıyor, toplanıyor. Elimde birazcık daha mantar sepeti doluyormuş aslında. Şu çöp konteynerini al diyor. Ben bir tanesini almıştım sizlerle beraber. Bunu da alalım. elli dolar da buradan geldi. Allah razı olsun. Güzel. En azından parasını çıkardı çöp konteynerin. Birini ben kendim aldığım için korktum bir taraftan da. Acaba görev saçmalar mı? İkisini de almamı istiyordur falan diye. İyi paradan gidiyor mantarlar da şu anda.
Bunun rengi mor. Artık mor rengi ne var? Bak ormandaki e, şeyler, kuşları bak diyor. Onlara ev yapacağız. İster satın al, ister kendin yap. Tabii kendin yapmayı gösterirse çok daha güzel olur açıkçası ya. elli sent fena değil. Hiç fena değil. Şunları şöyle alayım. Tamir edilecek köprü var misal hemen dibimde. Acaba onun tamir nasıl oluyor? Şunları boşaltalım mora. Tamam. iki yüz yetmiş dolar ve devam ediyor. Bunların rengi ne bu arada anlamadım. Bu mixed gibi bir şey mi? Gri poşet. Gri bu herhalde. Mixed gibi bir şey ama bu da siyah, tam gri değil. Bendeki şu an ne bilmiyorum. Ceza yiyeceğiz muhtemelen ama öğrenmem de lazım. Ha, buymuş. Aa, hepsini komple attı. Ne yaptım? Basılı tutmayı bir kere mi bastım? Ne yaptım? Ben iki saat tık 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 diye uğraştım. Burada hafif bir kağıt gözüküyor. Görebiliyorsunuzdur. Böyle ufak tefek bug'lar yok değil. Var. Vallahi iyi para kazandık ya. iki yüz seksen dokuz dolar. Tamamını sattık mı bilmiyorum. Bunu ben tamir edeceğim gibi geliyor. Şu anlık olmuyor. Şu köprüye gidip çekici denemek istiyorum. Huzurlarınızda. Zamanla tamir ettirebilir. Şurada bir köprü var bakın. Aa, geçebiliyormuşum. Ben de karşıdan geçiyorum burası kullanılmıyordur diye. Şu an tamir ettirmiyor. Demek ki vakti geldiğinde kendisi yaptıracak bana. Belki belirli odunlar topla o şekilde yap diyecek. Hatta şu kırmızı alanlarda yok ki gerçi. Hmm. Çöpler kendim bulmam lazım. Şu craft sistemini bir gösterse oyunu kaydedeyim. Craft sistemi çünkü birazcık bozuk çalışıyor. Geçen masaya gittiğimde saçmaladım misal. Heh. Bakın buradan misal ne yapabileceklerimizi görebiliyoruz. Bunu yapabiliriz istersek. Bunu yapabiliriz istersek. Bir tane çivi, iki tane de çubuktan olur diyor. Öbüründe iki çivi bir çubukmuş. Bizde çivi var mı? Muhtemelen çivi yok. Çivi biz satın alacağız. Bir bakayım mağazada satılıyor mu? Çiviler burada galiba. Kaç tane var bilmiyorum ama bir iki tane ver. Çivi bolca ihtiyacımız olacak. Kendisi göstermeden craft'a kendim girmekte hata da yapabilirim diye bir ufak korkmuyor da değilim. Şimdi iki saate gelecek. Bir tanesini alacağım sadece. Yerim yok. Geçenlerde bu yangın söndürücüleri kullandık. Biri bittiydi de ben yere attım, yolun üstüne bıraktım falan, hatırlar mısınız?
Onu sonra gidip tekrar aldığımda tekrar içinde şey <laughs> tüp doldu gibi bir şey oldu. Yine gittim kullanabildim onu. O yüzden ikisini de tutuyorum. Yoksa ben atacağım onun birini, atamıyorum da şu an. Şuradan taptan equipments'tan belki kimilerini dışarı at, kimilerini depoya koy, bir chest olsun onun içinde sakla falan istiyorum ama ulan oyun çıktıktan sonra da bunları under construction demezsin ya, oyunun olmazsa olmazlarından biridir envanter yönetimi ve burada yok. Ha, bir tane aldım, öbürü de kalsın abi, öbürü de kalsın. Hızlıca iki tane çöp alıyorum. Şu arka bahçede sanki iki çöpüm vardı. O çöple oluyor mu onu anlamaya çalışıyorum. Yoksa gidip odun kesmemiz gerekebilir mi? Sadece tek merak ettiğim bu. Mantar yolunda zaten vardı. Çubukları tam denemedim ama şimdi çubuk toplamaya çıktığımda dedim ki ağaç da gördüm. Bunu da keseyim, hep beraber bunu da görelim arkadaşlar. Nasıl oluyormuş? İşaretli ağaç gördüğünüz gibi. Bir kere basıyorsunuz. Basılı tutma falan yok. Ya da basılı tuttuğunuzda sürekli kesme animasyonu girmiyor. Bu şekilde kestim. Abo, bayağı bir parça çıktı yalnız. Hmm. Ufak dallar oraya gidiyor ama koca bir dal istiyorsam böyle elimle almam lazım. Bunu da taşıyabiliyorum. E bunu peki testere falan bir şeyle kesebiliyor muyum? Nasıl şekillendireceğim? Ne yapacağım? Hiç fikrim yok. Bir de ben dallar bende bir tane bile tam dolmuyor. Sağda görüyorsunuz. Tam dolmadı diyorum. Aslında bayağı bir dal varmış. Yani o dolduktan sonra şey yapıyor ya. Envanter ekliyor. O mantıkla devam ediyor. Bak mesela envanterde yerim yok diye böyle attı şu an bunu. Şimdi şuradan direkt seçip yapabiliyor muyum acaba yoksa? Bunlar sat, satabiliyorum aslında bunlar da ama ben şimdi görev icabı bunu yapmak istiyorum. Bayağı da var gördüğünüz gibi her şeyden. Yani nasıl yapıyorum onu anlamadım sadece. Baltayı aldım, dur. Bu da burada kaldı. Şöyle odunu çekme durumu. Ha tamam, çekip buraya geldi bak. Tamam, bu şekilde oluyormuş. E sonra? Sonra galiba çekice geçeceğim. İnşallah doğru yapıyorumdur. E Ha buraya geldi. Oley be, doğru yapıyorum. <laughs> Çekip atmanız gerekiyormuş. İşte bunu tam göstermiyorlardı. Bunu keşke gösterebilirlerdi. Bu detay güzel olurmuş aslında. Sonunda ya. Sonunda öğrendik. Craft sistem böyle çalışıyormuş. Artık bunu istesem böyle alırım. Çivi bu arada olduğu gibi hepsi gitti mi? Çivinin tükendi mi misal?
Zaten satın al diyor bu arada feeder'da. Niye satın aldırtıyor onu anlamadım. Dur hazır madem para kazanacağız. Q'dan çıkayım bu arada ya, benim hatam. Üstüne bastım. Odunumu kullandı mı, ne yaptı bu şimdi? Anlamadım. Herhalde kullandı. Ha tamam, burada bak stick lazım diyor yine. Block of wood'u almış kullanmış. Block of wood ya da iki tane lazımdı, birini mi kullandı? Götürdüm verdim çünkü yani. Odun satabiliyor muyuz'u deneyecektim de olmadı tabi, denk getiremedik. Şimdi bunu sat. Bunu niye göstermiyor? Niye böyle kaldı bu iş? Bakayım ne kadar odunum var. Hala iki odunum var. Ama çivi var mı? Çividen başka yok. Tamam, buradakini alayım. Hatta satın bile alabilirim. Zaten sipariş etmemi istiyor. Home stuff. Şuradan şundan almamızı istiyordu galiba. on dolarmış. Ben, <coughs> ben de şundan şuna benzer fiyat bir var mı acaba dedim de yok. on dolarsa ucuzmuş. Satın alınır. Çivi işi biraz maliyetliymiş. Onu anlamış oldum şu anda. Bir tane daha koca büyük odun lazımmış gibi, çivisiz oluyor gibi geldi bana. Bakalım satılacak mı? Ben de koca odunu mu almaya gitsem, ne yapsam? Çubuklardan aslında var ama. Dur ya, çubukları bari kullanayım, yerim açılsın. En azından oradan olabildiğince bir şey getiririm. on altı dolara gitti bunlar. kırk dokuz dolara satıldı öbürde. E ben on dolara aldım sanki, ayaklı olduğu için mi öyle? Tamam. Bir tane block of wood lazım. Çivinin hepsini kullanmamış. Hmm, çivi ikisi de duruyor. Az önce yok gibiydi ama anlamadım ben. İçinde kaç tane var, kaç tanesi kullanılıyor falan onu göremedik. Haydi. Kamera hareketi birazcık tehlikeli. Hey ustaya bak be. <laughs> Hepsi de ticaret için arkadaşlar. <laughs> Başka bir amacı yok falan. Yap derse bir daha yaparım. Sıkıntı değil yani. Sırf görmek istiyorum. Ha, burada olmaz diyor. Satamazsın diyor. Muhtemelen sattırmayacak, bakayım. Ay, ne yapıyorum? Aynen sattırmıyor bak. Bu tarz şeyleri genel süs için herhalde kendimiz yapıyoruz. Satamıyoruz. Place it in the forest diyor. İstediğim yere konumlandırabiliyor muyum bunu misal? Bunu da buraya bir yere koyayım misal. Şu an oldu mu bu? Place mi yani?
Sabitlemek için olabilir mi diye düşünüyorum ama galiba olmuyor. Birbirleri arasında okey, yakınları arasında bir tık daha böyle elli metre öteye falan gitmen lazım diyor. Şimdi anladım ya. Şimdi düştü jeton. Ben ne bileyim kardeşim ya. Tamam oldu. Satın aldığım bu değil tabi. Satın aldığım da aslında elli metre öteye gitti. Gayet de uzaktaydı. Yani <laughs> bir metre falan varmış sadece ya. Al şöyle güzel bir yere koydum. Hele şükür. Bunu da doldurdum. İyi bari. Böyle oluyormuş. Yani satın almanız gerekiyor. El yapımı kabul etmiyormuş. Gördüğünüz gibi satın almış olduğum üründe çalıştı görev icabı. O yüzden korkuyorum işte, yani şu an paramız var araba alacak kadar ve arabayı alırsam yarın öbür gün araba falan al diyebilir mi? Buradaki görevde de aslında şeyden bahsediyor. Kompasını kullanmaktan bahsediyor ve kompasın kullanımında işte gideceğin yerlere bayrakları koyma, işaret bırakma şeklini anlatıyor. Evin önünde mavi bayrağın var diyor. Onu al diyor ve yeşil haritada yeşil olarak gözükecek yere doğru git diyor. Ve orada da mavi bayrağını dik diyor oraya. Tabii ki de aklında bulunsun diyor. İşte şşt diyor, bak yanına şey almayı da unutma diyor. Ha, balta işine yarayabilir falan diye de tüyo veriyor. Yeşil alan burası, gördüğünüz gibi kompas alan var. Normalde bizim herhalde oyunda böyle açık fizik olarak kullanabileceğimiz bir kompas yok. O yüzden bunların ee, belki gittiğimiz noktadaki kompasını kullanacağız. Evin önünde dedi. Ben evin önünde öyle bir bayrak falan görmüyorum. Mor bayrak bu arada benim kendi diktiğim bayrak. O mor bayrak değildir. Renk körü değiliz herhalde. Mor o yani bildiğin. Bunların gösterdiği maviydi. Nerede bu mavi bayrağı falan görmüyorum. Ya da dur, ürün teslim noktalarına geçeyim. Burada da yok. E, burada da yok. Allah Allah. Nerede bunlar ya? O mor en başından beri var mıydı? Biz kazara almadık hatırladım. Ondan bahsetmiyordur inşallah. Mavi diyor. Mavi de yok hiçbir yerde öyle bir mavi işaret. Ben satın alsam peki mavi? Home stuff. Aslına baksan otuz dolar satsan satılırmış. Yani ben bunları alabiliyorum. Evi süslüyoruz ama çok bir işe de yaramıyor. Yarasa sıkıntı yok da. Bendeki şu. Lacivert falan neredeyse. Bunlar hadi açık mavi, bu birazcık daha koyu mavi. Mor da bu. Benim bayrağım galiba <laughs> laciverte yakın orada görünen.
O zaman o muydu acaba ya? Bakayım. Hiç lacivert daha çok, morda değil. Muhtemelen odur herhalde ya. Zamanında evin orada duruyordu. Ben onu cepledim galiba. <laughs> Aa bu ne? Hemen alayım cebime koyayım der gibi cepledim. Şimdi gideyim alayım onu. Geldim ben buraya. Sabah oldu, birazcık bekledim. Şimdi öncelikle buraya koyalım. Burası yepyeni bir alan, yepyeni bir bölge gibi. Bakın araç lastik izler var. Bundan sonra aracı da muhtemelen aldıracak ama burada birazcık para harcamamız gerekebilir gibi geliyor. Şuraya şöyle niye oturtamadım? Mark through the green compass. Tamam. Heh, tamam. İstediği bir nokta vardı herhalde. Discovery. Onu da aldık. Para vermedi. Para vermesini bekledim. Şimdi burası niye kritik diyorum? Çünkü baksanıza çok deli çöp var burada. Bir. İkincisi burada direkt evine bütün çöpü taşıma. Burada çöp konteynerlerini al. Çöpleri buraya da getirebilirsin. Burada da ayıkla, sürekli olarak git gel yapma mantığında bir şey demiş. Tamam, kesilmesi gereken ağaçlar var. Burada var mı bakarım şimdi. Ama şundan önce ben şunu istiyorum. Ben birazcık gece araştırdım. Sarı ve siyahtan çoğunluk da var. Ee, sarı zaten demir ve plastik olan şu. yüz dolar harcasak yeter. Ee, siyah da karışık olan. Bunu da alayım. İkisi zaten en çok edenler. Yani elektroniği saymazsak. Sonrasında da buraya çöpler getirip atalım. Hem buradaki çöpü temizleyelim. Hem de paramızı kazanalım. Yani yüz dolar çıkmaz, tamam. Onun ben de farkındayım da işte. Yine de şu sarıları şöyle önce bir alayım. Bayağı fazlası çıktı. İyi, güzel. Karşıladığına sevindim. Mor alsaydık hata yapmış olacaktık. Sarı ve bu mix'i de aldığımız için kurtardık işi. Ve şu çöpü de al. Bitti. üç yüz altmış dolar da param kaldı cebime. Bu morları da sonradan halledilir. Işık sıkıntısı var buralarda. Başka da bir şey yok herhalde. Ağaç kesme falan durumunda da artık şurada bir işaretli ağaç olsa keseceğim de işaretli ağaçlar da haritada gözükmüyor. Onu bulmanız gerekiyor öyle kuru ağacı. Dalı malı olmuyor zaten. Şu bir misal benziyor ama buna da daha var. Tam kuru değil. Bayağı çıplak olması lazım. Lastik varmış bak burada. Hmm. Bunlar iyi para eder ha. Bak orada bir bidon bidon. Aa, çöp poşetleri mi? Çok sağlam para ediyorlar arkadaşlar o. Her biri yirmi kilo.
Bir mor bir mavi. Yok lan, mavi yeşilmiş ya. Tüh. Neyse gidiyorum ben eve. Düzgün bir ağaç bulursam kesilebilecek. Onu da keserim. Görevde tamamlarım. Bölümde burada artık yavaştan bitiririz. Az kalsa yanlış yere atıyordum. Ne kadar getir geldiğine baksaydım keşke ya. Bu da mavi. Başka mavi yok değil mi? Farklı bir tonda. Bunu da buraya attık. on dokuz dolar iyi para. Yani kilosu neredeyse bir dolara gelecek şekilde yine buluyorsunuz. Şimdi elimde malzemeler var. Onları da hemencik şöyle yapalım. Yolda giderken bunları da aldım. Yol üstünde diye. Tamir edilecek de bir şey yokmuş. Onlara da baktım. Tamir et falan diyordu ya bir ara bize. Ondan sonra bundan da alalım. Nasıl ya? Çivimiz olmaz olur mu? Lan benim üstümdeki malzemeler ne oldu? Ha, çivi var işte burada. Allah Allah. Niye altta göstermedi? Yeteri kadar çivim yok acaba? Kabul etmedi o çivi. O çivi de düşürdüm gitti bir yerlere. <laughs> Onu da satayım istedim de çivi sipariş vereyim. Odun da almışım hazır yolda diye. Ne şu ikisini satayım bari. Benim malzemenin hiçbiri gelmedi ya. <laughs> Anlamadım. Burada değil. Spare Parts'ta şu arabayı bir alalım. Belki de bu araba da şey olacaktır. O da servise geliyor. Allah'ım ya. Araba belki sıkıntılı olabilir. Onu toplamamız da gerekiyor olabilir daha. Hemen geldi araba hop binebiliyorsun derdi de olmayabilir. O da korktuğum kısımlardan biri ama muhtemelen öyle olacak. Hele şükür ya. Hele şükür. Bu kadar odun ne yapacaksan burada baya baya işaretli varmış. Devam ediyor ileride de. Tamam, onları besin götürmek basit iş. Denedim ben. Yanımızdaki yakın bir noktadan gölden verilebiliyor da şu an uğraşmayacağım onunla sadece. Dur, üzerim boş değil mi? Şu an çok bir malzeme yok. Aynen şu odunları bari götüreyim de ufakları. Abo burası ne olmuş ya? Sipariş verdim. Hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Niye bilmiyorum. Oyuna bir şey oldu. Belki de kaydedip girip çıkmak gerekiyordur. Ne araba geldi ne başkası geldi.
<sighs> Yine bir saçmalamaya başladı oyun. Buradaki malzemeleri sattık ama elli tane şey söyledim, hiçbiri gelmedi daha. Neyse artık bir sonraki bölümde arkadaşlar. Kısmet bir sonraki bölümeymiş. Zaten çivinin bug'ından da anlamam lazımdı. Bunları buraya böyle ayarladım. Gördüğünüz gibi getirdim, yığdım. Bolca malzeme yapıp onları da satacağım. O yüzden getirdim. Bir dahaki bölümde de kaybolmaz umarım. İrili ufaklı, ufaklar getirirken iri odunların hepsini orada bıraktım. Onlara da ihtiyaç olursa artık arabayla arabayla zamanla çekerim. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde artık görüşürüz. Çok bir uzun seri olmayacak. Belli ki mini seri olacak. Çünkü şunu yap bunu yap deyip bütün yaptırabilecek her şeyi yaptırdıktan sonra zaten gerisi tekrara bineceği için muhtemelen çekiciliği ve e, şeyi kalmayacak oyunda. Oynama hevesi bırakmayacak. Çok motivasyon olmayacak diye düşünüyorum. Zaten çok hızlı paraya erişiyoruz. Çok hızlı hemen hemen her şeyi alabiliyoruz. E, ondan dolayı muhtemelen devam etmek için e, bir şevkimiz olmayacak. O yüzden biter. Ama yine gittiği yere kadar üç olur, dört olur, beş olur. Kaç bölüm çıkarsa ben oynama taraftarıyım. O yüzden siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Seri devam etsin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.